Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ev makarnası yapacağım arkadaşlar. Buraya hazırladım tenceremin içerisine. Buraya da iki tane büyük soğanım var. Onları kavurdum. 100 gram kadar da kıymam var. İçerisine koydum. Çektim zannetmişim ama çekmemişim. Evet, soğanımı kavurdum bayağı. Makarnamı da buraya getirdim. Sıvı yağını koydum içerisine. Biraz makarnamı kavuracağım. Daha sonra içerisine tereyağımı koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar. Biraz da öyle kavurduktan sonra sıcak suyumu koyacağım. Makarnamızı yakmadan kavuralım. Soğanımızın içerisine de salçasını koyacağım. Hemen şöyle salçasını ekledim. Bunu da karıştıralım. Tuzunu da attım bu arada ben soğanlı kıymanın. Üstüne de biraz baharat koyacağım. Salçasının kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Makarnamızı da şöyle karıştıralım. Sıcak suyumu da ayarlayayım hemen. Evet, bayağı sararmaya başladı makarna. Şöyle. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Fındıkları topladık bir kısmını. Öyle ben geldim evime. Bugün babamlar fındık topladılar yine. Diğer tarladaki fındıkların bir kısmını topladılar. İşçiler de geldi çok şükür. Yarın hayırlısıyla biter. Evet. Şimdi hemen tereyağını da koyuyorum içerisine. Şöyle şu kadar bir yemek kaşığı tereyağını koydum. Biraz daha öyle karıştırıyorum. Altını hemen kısayım. Şöyle tereyağını eriteyim.
Merak edenleriniz oluyor arkadaşlar. Soruyorsunuz arada hani nerede oturuyorsunuz, nerelisin diye soruyorsunuz. Ben İzmitliyim. Kocaeli İzmit. Ve Kocaeli'de oturuyorum. İzmit'te oturuyorum yani. Kendi memleketimde oturuyorum. Allah'ıma şükür olsun. Evimle köyüm arasında bir saatlik bir yolumuz var. Bazen her zaman gidiyoruz. Haftada 2-3 kere gittiğimiz bile oluyor bazen. Bazen aylar sürüyor, gidemiyoruz. İşlerden dolayı falan. Ama buna da şükür olsun ya Rabbim. Allah'ım ayırmasın. Sağlık sıhhat versin herkeslere de bizlere de. Huzur versin inşallah. Evet, salçam da bayağı kavruldu. Kokusu çıktı. Şimdi baharatını atıyorum. Hemen baharatlarını koyuyorum. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberini koydum. Nanesini koyuyorum. Göz kararı. Bir de karabiberini atıyorum içerisine. Hemen karıştıracağım. Şöyle karıştıralım. Altını biraz açtım. Şöyle güzel karıştıralım. Evet. Şimdi makarnamın içerisine böyle görülüyor sanırım oradan. Bayağı kızarmış makarnamda. Suyunu aktarıyorum. Şöyle suyunu koydum. Hemen tuzunu koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın tuzunu koydum. Karıştırıp kapağını kapatacağım. Evet, kaynasın burada. Kaynar su koydum zaten. Bu arada soğanlı kıymamız da makarnam servise hazır. Yapan deneyenlere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda yemek tariflerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.